İkinci bölüm için yaptığım videoda diyalogların aksiyonlu olmadığını ve bu yüzden sıktığını belirtmiştim. Tabii ki herkes durumu yanlış anladı ve Battal Gazi gibi oradan oraya zıplayan karakterlerle dolu işlerden hoşlandığımı düşündüler. Aslında videoda da anlattığım gibi diyalog aksiyonundan bahsediyorum. İyi yazılmış bir metnin hayli aksiyonlu olabileceğinden. Misalen on iki Kızgın Adam diyaloğundan, tek oda film diyaloglarından. Sadece diyalogla dahi neler yapılabiliyorken sinemada ikinci bölüm lore anlatma derdiyle birlikte bunu tam olarak kotaramamıştı ve bunu söylemiştim. Hala düşüncemin arkasındayım ve şunu da eklemeliyim ki bu bölümle birlikte konu açılmış ve bu tip sıkıntılar da ortadan kalkmış. İkinci bölümle şüpheye düşsem de artık gönül rahatlığıyla House of the Dragon'ın ortalama işlerin fersah fersah üstünde olabileceğini söyleyebilirim. Bu bölüm bize evrenin gidişatındaki önemli noktalardan birinin fethini ve üç bölümdür yansıtılan veliaht sorununun düğüm kısımlarını verdi. Tabii ki karmaşa taht oyunlarına yakışır şekildeydi. Misalen ilk iki bölümdür sünepe lan bu dediğim ve beni bu haliyle bıktıran kral artık kendine gelmiş halde. Hatta geleni gideni laflarıyla tokatlıyor. Sonunda tahta yakışır hareketler sergiliyor ve aradığımız kral konumuna geliyor. Ünlü düşünürün de dediği gibi helal lan Yusufi, çözdün bu işi. Dizi izlerken kafam sürekli başka yapıtlarla içli dışlı olduğundan niyeyse Daemon'ın ejderhası Caraxes'i her gördüğümde, umarım ismi böyle okunuyordur, aklıma Nazgullar geldi. Ejderhanın kafasının Eowyn tarafından kesilmesi fantazisi gözlerimin önünde dönüp durdu. Seriyi özellikle Ateş ve Kan'ı okumuş olanlar ejderhanın başına böyle bir şey geliyorsa beni aydınlatsın. Vallahi meraktan öleceğim. Bir diğer bu tip sahnede Rhaenyra ile Ozan'ın takıldığı sahneydi. Zaten kızın saçlar beyaz, adamı da Dandelion gibi giydirmişler. Ulan Witcher mı izliyoruz diye gülümsetti. Ha bu arada ikinci sezon için Henry Cavill'in diziye dahil olması gibi bir ihtimal varmış. Daha doğrusu böyle bir söylenti dolaşıyor. Olursa nasıl olur bilemiyorum ama ejderha öldürtecekler herhalde babuşkoya. Çünkü görevi o. Hazır konusu açılmışken Rhaenyra'nın karakterine de felaket uyuz olmaya başladığımı söylemek isterim. Game of Thrones izlerken Dany'ye ve onun tavırlarına ne kadar sinir olduysam aynısını bu kız için de yaşıyorum. Evet, aynı sülaledenler ve kabul etmek gerekir ki Daenerys etkisi yaratılmak isteniyor ama hislerim de bu yüzden pek aynı oluyor. Etme kuzum, inatlaşma diyesim geliyor Rhaenyra'yı her gördüğümde. Karakter gelişimi olaraksa gayet hoş bir ilerlemesi var. Bir top seviyeyi görüyor, bir az da olsa dibe vuruyor. Bazen insanlar çevresinde, bazense yalnızlığın pençesinde. Uyuz olsam da empati kurabiliyorum ve bu tabii ki dizinin başarısı. Mesela Daemon'la hiç empati kuramıyorum. Çünkü adam düz kontak serseri takılıyor. Ulan hani elçiye zeval olmazdı? Ayıp değil mi? Utanmaz herif. Ne diyor dövüyorsun çocuğu? İşin şakası bir yana evrenin doğası gereği böyle bir karakterde olması gerekiyor. Oyuncu zaten öyle cuk oturmuş ki karaktere. Onun sahneler geldiğinde ekrana kitleniyorum. Video yaparım diye güzel sahnelerde ve durumlarda S S alıyorum. Dizi bittiğinde bir bakmışım yirmi tane Daemon S S'i var. Zaten bu adamı ve rolünü bir tek ben övmüyorum. Sağda solda övgüler diziliyor reise ki diziyi de omuzlarının üstüne alacağı belli. Sadece üç beş tane Daemon olsa bile gidermiş bu dizi. Yiğidin hakkını verdik, biraz da öldürelim.
Bölüm sonuna doğru Battal Gazi havalarına girmesine ise yirmi ikinci yüzyıl tepkisini verdim biraz. Tek başına milletin içine dalmalar, tek tek kılıçtan geçirmeler filan. Yani ne bileyim, gerek var mıydı cidden evrenin kalitesine zeval getirecek bu hareketlere? Hele Craghas'ın askerleri tek tek Daemon'un üzerine göndermesi, okçuların yüz elli atıştan birini isabet ettirmeleri ve tabii ki öldür beni diye koşan askerlerin kılıçtan geçirilmesi. Tekrarlıyorum, sene iki bin yirmi iki be abi. Çok daha iyi kurgular izletebilirsiniz bize. Lütfen. Bunların dışında evrendeki karakterlerin de yavaş yavaş çeşitlendiğini görmek mutlu ediyor. Misalen Lannister'ları görmek, ne bileyim deniz yılanının hısım akrabasını görmek, hatta yeni potansiyel veliaht bile genişleyen fantazyanın ne kadar iç çizgilerinde olduğumuzu kanıtlıyor. Gerçi bunu söylememe bile gerek yok. Buz ve Ateş'in şarkısı bu konuda bayrak sallayanlardan biri. Ben de şu sıralar deli gibi seriyi okuyorum ve keşke daha önce okusaydım diyorum. Telefona e-pub'unu indirdim, metroda kitap, yatar ayak kitap, yürürken bile kitap derken bu evrene potansiyel bir düşkün oldum çıktım. Ha, yorumlarda sık sık görüyorum. Game of Thrones'la Witcher kıyaslanıyor. Evet, iki fantastik evren ama tipolojileri o kadar farklı ki kıyaslamaya dahi giremiyorum ben. Evren genişliğini kıyaslayanlarınsa Witcher'dan genelde pek haberi olmuyor. Witcher sadece kitaplar değil, oyunları var, masa oyunları var, çizgi romanları var, dizisi, eski dizisi, animasyonu, zibilyon tane şeyi var. iki yüz elli video yapıp yüzde onunu ancak bitirdim. O da özet geçe geçe anlatıyorum. Boş bir kıyas gibi duruyor bu yüzden. Neyse, konudan çok da sapmayalım ve ufaktan son düşüncelerime geçelim. Dizinin dünya hissiyatı iki bölümdür söylediğim gibi acayip iyi. Sinematografi konusunda ders veriyor ki bu dersi diğer fantazyaların, özellikle Zaman Çarkı'nın kesinlikle alması gerekiyor. Madem fantazyaların çağındayız, madem kalın kitaplar ekrana uyarlanıyor, eski raf arkadaşlıkları ve çıkarılan dersler de ekrana geçmeli diyorum ve bu kısa bahsi sonlandırıyorum. Sonraki bölümlerde ve merak ettiğim konularda görüşmek üzere, hoşça kalın.